Değerli basın mensupları, altı Şubat iki bin on iki tarihinde İçişleri Bakanı Sayın İdris Naim Şahin tarafından cevaplandırılması için vermiş olduğum yazılı soru önergemde bir. A B D Büyükelçiliği Müsteşarı Daniel O'Grady'nin yirmi dört on bir iki bin sekizde Washington'a gönderdiği kriptoya göre Emniyet Genel Müdürlüğü ve İçişleri Bakanlığı yetkililerinden oluşan bir heyetin yirmi bir on bir iki bin sekiz tarihinde A B D Büyükelçiliğinde Ergenekon soruşturması kapsamında brifing verdiği belirtilmektedir. İddia edildiği üzere A B D Büyükelçiliği yetkililerine kriptoda ifade edilen brifing sunulmuş mudur? iki. Bu brifinge kimler katılmıştır? üç. A B D Büyükelçiliği yetkililerine brifing verme kararını kim almıştır? dört. A B D Büyükelçiliği Müsteşarının yazdığı kriptoya göre Cumhuriyet Halk Partisi'nin o dönemdeki Genel Başkanı Sayın Deniz Baykal'ın rüşvet aldığına ilişkin kanıtların elde edildiğinin iddia edildiği anlaşılmaktadır. A B D Büyükelçiliği Müsteşarının kriptosunda Emniyet Genel Müdürlüğü'nün yetkililerine atfen ifade ettiği bu iddia doğru mudur, değil midir? Doğru ise bu iddianın kanıtları nelerdir ve bu kanıtlar niçin bugüne kadar yargıya intikal ettirilmemiştir? beş. Böyle bir brifing verilmiş ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin o dönemki Genel Başkanı Sayın Deniz Baykal hakkında söylenilen iddia ve kanıtlar dile getirilmiş ise bu kararı alanlar ve bu brifingi verenler hakkında herhangi bir idari ve cezai bir soruşturma başlatılmış mıdır? Bu takibatın yapılmaması ve bu uygulamanın ve dile getirilen suçlamaların hükümet sorumluluğu altında gerçekleştirdiğinin bir ifadesi midir? altı. Eğer A B D Büyükelçiliği Müsteşarının bu iddiaları doğru değil ise hükümet ya da Emniyet Genel Müdürlüğü yetkilileri bu gerçek dışı iddialar konusunda A B D Büyükelçiliği yetkililerinin dikkatini çekmişler midir? yedi. Ergenekon savcılarının Emniyet Genel Müdürlüğü yetkililerinin her hafta Başbakan'a Ergenekon davası ile brifing verdiklerinden söz edilmektedir. Bu doğru mudur? sekiz. Bağımsız bir devletin yargı süreci henüz işler haldeyken ve kimsenin suçuyla ilgili bir kanıt yok iken Emniyet Genel Müdürlüğü yetkililerinin A B D Büyükelçiliğine giderek kendi vatandaşları hakkında ithamlarda, suçlamalarda bulunması ne anlama gelmektedir? dokuz. Ergenekon davasına A B D nezdinde itibar kazandırabilmek için böylesine yakışıksız yöntemlere başvurulması, haksız yalan suçlamalar, ithamlar yapılması ne anlama gelmektedir? on. Ergenekon savcılarının Başbakan'a her hafta brifing vermesi eğer doğru ise Ergenekon davasının gerçek savcısının Başbakan olduğunun yeni bir kanıtı mıdır? Sorularını sormuştum. Benzer sorular dün yaptığı açıklamalarda Cumhuriyet Halk Partisi'nin o dönemdeki Genel Başkanı Sayın Deniz Baykal tarafından da soruldu.
Sayın Bakan İdris Naim Şahin sorularımı yanıtlamadan gündeme düşen sorulara dönemin İçişleri Bakanı Sayın Beşir Atalay öyle bir şeyin olması söz konusu değildir. Ben ilk defa duydum demiştir. Dönemin Emniyet Genel Müdürü Sayın Oğuz Kağan Köksal benim zamanımda böyle bir şey olmadı demiştir. Emniyet Genel Müdürlüğü yetkilileri de dün yaptıkları yazılı açıklamada iddialar kesinlikle gerçeğe aykırıdır demiş, denilmiştir. Ve A B D Büyükelçiliği yetkilileri ise var diyemem yok diyemem tarzında şeklinde cevap vermişlerdir. Diplomasi dilinde yok diyemem var diyemem aslında olay var ama ben açıklamayayım diğer taraf açıklasın demektir. Ayrıca iki Haziran iki bin dokuz tarihinde A B D Büyükelçiliği Müsteşarı Daniel O'Grady tarafından Washington'a yazılan kriptoda yirmi dokuz Mayıs'ta Büyükelçilik Ergenekon soruşturması hakkında Türk polisinin kontrterörizm ve istihbarat birimlerinden e, Uluslararası İlişkiler ve Analiz Bölümü Direktörü Ufuk Ersoy Yavuz tarafından yöneltilen bir brifing dinlediler denilmiştir. Bu Ufuk Ersoy Yavuz kimdir? Böyle bir kişi Emniyet Genel Müdürlüğü'nde çalışmakta mıdır? Bu kişi kaç kez brifing vermiştir? Bu brifing hangi amaçla verilmiştir? Böyle bir brifing bu kişi tarafından yapılmış ise bu brifing verme emrini kim vermiştir? Emri kimse vermemiş, bu kişi kendi başına bu briefingi vermişse bu kişi hakkında Emniyet Genel Müdürlüğü ya da İçişleri Bakanlığı müfettişleri herhangi bir idari ya da cezai soruşturma başlatmışlar mıdır? Yine WikiLeaks belgelerine göre bu briefingin Emniyet Genel Müdürlüğü yetkililerinden talep edildiği belirtilmiştir. A B D Büyükelçiliği Müsteşarı Daniel O'Grady yirmi dört Kasım iki bin sekizde Washington'a yazdığı kriptoda bir yasal ateşe isteğine cevap veren Türk polisi yirmi bir Kasım iki bin sekizde Büyükelçiliğe Ergenekon adlı A K P hükümetini devirmek isteyen karanlık şebeke hakkında görsellerin de katkısıyla detaylı bir brifing vermişlerdir denilmiştir. Emniyet Genel Müdürlüğü A B D Büyükelçiliğinden gelen istek üzerine eğer böyle bir brifing vermemiş ise bu briefingi kim vermiştir? Emniyet Genel Müdürlüğü İçişleri Bakanlığı'nın haberi yok ise Türkiye'de bu makamlardan bağımsız birileri adına bu işleri yürüten, delil üreten, komplo yaratan bir kuruluş mu vardır? Bu kuruluşu kim yönlendirmektedir? Bu sorunların, bu soruların aydınlatılmaya ihtiyacı vardır. Kamuoyuna ve Yüce Türk Adaletinin onurlu savcılarına saygıyla duyurulur. Çok teşekkür ederim.
Arkadaşlar, dağıtmış olduğum dosyada e, WikiLeaks kriptosu da bulunmaktadır. Onları da incelediğiniz takdirde önümüzdeki günlerde onlardan da e, faydalanacağınızı tahmin ediyorum. Önümüzdeki günlerde bu özellikle bu süreçle ilgili WikiLeaks açıklamalarımız devam edecektir. Teşekkür ediyorum.
Bu iki arasındaki gönderilen kriptonun arasında var mı?
Var, hepsi var. Hepsi var. Bu yani şu anda e, basın bildirisinde adı geçen tüm kriptolar detaylı olarak içerisinde var.
Burada siz savcıları göreve çağırıyorsunuz ama ayrıca bir suç duyurusunda bulunma söz konusu olacak mı?
Ee,
Ersoy Yavuz adını telaffuz ediyorsunuz.
evet. Evet.
Onun hakkında bir suç duyurusunda bulunacak mısınız ayrıca?
Bunu bir suç duyurusu olarak e, nitelendiriyoruz. E, Yüce Türk adaletine ve onurlu savcılarına güveniyoruz. Ama e, özellikle hakkındaki iddialarla ilgili olarak e, bir önceki e, Cumhuriyet Halk Partisi'nin Genel Başkanı Sayın Deniz Baykal da e, üç gün süre vermişti. O da bir suç duyurusunda bulunacak. Birleştirebiliriz.
Yani e, Ersoy Yavuz'la ilgili olarak şu an Emniyet Genel Müdürlüğü'nde çalışma, çalışmalarına dair Yavuz'un dışında e, hangi yetkililer ya da kimler olduğu noktasında da kaç kişi olduğu noktasında da bir bilgimiz var mı?
Bir kişiden fazla olduğu, kriptoya göre konuşuyorum, WikiLeaks kriptolarına göre bir kişiden e, fazla olduğunu tahmin ediyoruz. Yani orada öyle anlatılıyor. E, bir de e, yasal ateşe eşlik eden bir Ra'dan söz ediliyor. Ra Mısır'da e, yani bir tanrı değil ise e, acaba e, nedir? Ondan e, herhalde sizler gazeteci olarak detaylı bakarsınız diye e, tahmin ediyorum.
Amerikan heyetiyle bir temas oldu mu ya da size bir yanıt geldi mi?
Hayır. Hayır. Ben çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.